Selam gençler, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Undertale'a devam edeceğiz. Evet, başlayalım bakalım. En son burada kalmıştı gençler. Şu mouse'u çekeyim. Ben bile tilt kapıyorum. Siz de tilt kaparsınız büyük ihtimalle. Evet, en son yukarı çıkmıştı. Bize en izleyebilirsin demişti hayaletin teki. Onu hatırlıyorum. Gidelim. Sağ mı sol mu? Sola ben. Sola gideceğim. Oo, gerçekten geldin. Özür dilerim. Ben beklemiyordum. Çok bir şey yok ama evindeymişsin gibi davran. Ya adam müzik dinliyor ya. Bilgisayar var adam. A var orada. Kermes afişim var. Peki. Bu CD tatilleş müziği diye etiketlenmiş. Çalacak mısın? Çalalım. Bu neymiş? Ürküş müzik. Hayır. Bilgisayarı tarayıcısına müzik paylaşma programı açıldı. Televizyon. Oo, o benim televizyonum. İzlemeyi sevdiğim bir program var. Bazen. Tabii ki. Oo, aç mısın? Sana yiyecek bir şeyler getirebilirim. Kanman getiriyormuş. Düşünsene. Bacak falan getiriyormuş. Ha, bu hayal sandviç. Tamam, daha iyi. Denemek ister miyim? Evet. Hayal sandviçlerinden bir ısırık almaya çalıştın. İçinden geçtin. Oo, boş ver. Güzel bir yemekten sonra yere uzanıp çöp gibi hissetmeyi severim. Bir aile geleneğidir. Bana katılmak ister. Evet. Tamam, beni takip et. Yatacağız şimdi gençler. <laughs> Evet, aradığım şey buydu. İşte başlıyoruz. Hareket etmediğin sürece uzanacaksın. Yani sadece kalkmak istiyorsan hareket et. Yani pek bir şey yapmayacağız galiba. Kalkalım. Bu güzeldi. Teşekkürler. Başka bir şey var mı bakacağımız? Yok. Bu neymiş? Kilitli. Müzisyen hayaleti de geçtik. Adam adammış bu arada cidden. Hayaleti sevdim. Solucan. Solucan ne ya? <laughs> Salyangoz. Nedense tadını merak etmekten kendini alıkoyayım. Ne? Yandık. Salyangoz, salyangoz. Önünde uzun bir yolculuk seni bekliyor. Salyangoz. Tamam. Tamam, tamam. Hayalet gördüm ben bu arada az önce orada. Aa, orada baksanıza hayalet var.
Bak. Ha, garip oldu, şu an çalışıyorum. Yani Blue ailesinin salyangoz çiftliğine hoş geldin. Evet, tek çalışan benim. Bu mekan eskiden çok iş yapardı. Ama tek iyi müşterimiz bir gün ortadan kayboldu. Şimdi sadece sakallı adamın biri ayda bir geliyor o kadar. Adam uzaklaşınca gidiyor ya, çok hoş. Bu neymiş abi? İkinci bir ev yapmak için boyumu uzattım. Oha! <laughs> Adam bak. Salyangoz bu arada bu gençler, bu salyangoz yanlış anlaşılmasın. Şu küçük şey neymiş? Bu salyangoz dolarları sayıyor. Tamam, anladım. Hayalet kardeşimizi sevdim bu arada, net söyleyeyim ya. Bir oyun oynamak ister misin? Adına Yıldırım Salyangoz deniyor. Salyangozlar yarışacak ve eğer sarı salyangoz kazanırsa sen kazanacaksın. Çok iyi bir oyun bu arada. Ben hoşuma gider böyle şeyler. Oynamak ister misin? Tamam, oynayalım. Tamam. Z'ye arka arkaya basarak salyangozu cesaretlendir. Oğlum Z hangisiydi lan? <laughs> Z hangisiydi? Bir dakika. Z hangisiydi? Ben bununla oynuyorum. <laughs> Z yok hocam. O zaman klavye mouse'a geçelim gençler. Şu an garanti olsun işim. Z'yi <laughs> çözemeyebilirim. Hazır mısın? Ha tamam. Z aşağıdakiymiş, okey. 2 1. Hadi hadi. Hu, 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 hu. Lan. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Mal lan bu. Yarış bitti. Oo, görünüşe göre salyangozunu çok cesaretlendirdin. Bütün o baskı başarılı oldu. Gerçekten onu kendine inandırdı. Oo. Evet. Çok cesur oldu adam. Kendine inanmış bir salyangoz gördük az önce. Kesin öyledir yani bu arada. Şimdi buradan gidelim. A bir civciv. Bu küçük kuş seni karşıya taşımak istiyor. Kuşun teklifini kabul edecek misin? Taşısın bakalım. Ben teklifleri kabul ederim. Beni nasıl uçurduğun hakkında hiçbir fikrim olmasa da. Kuşa bak be. Kesin ortada düşürecek. Kesin ortada beni düşürecek. Hazır mısınız? Vallahi geçirdi lan. Tamam, ben yanıldım. Kuş adamdır. Aha. Daha önce buraya gelmiş miydik? Evet, çok net bir şekilde hatırlıyorum. Gelmiştim. Lazım olabilir bu arada ya. Neyse ki bir çözüm düşündüm. Zımbalı kartlar. Her dondurma kaymak aldığında sandıktan bir zımba kart alabilirsin. Eğer 3 kartın varsa bedava dondurma kaymak, tamam, çok güzel bir şey. Birçok müşteriyi tekrar getireceğine eminim.
İçinizi ısıtacak bir dondurulmuş tatlı. Tamam. Alacağım ya ben. İşe yarayabilir diye düşündüğüm için alıyorum. Karşı yakaya da geçelim bir daha. Buradan gidelim. Oha, burası neresi? Manken. Ne var? Ne var? Yaşayan bir şey. Of, çok hoş bir yere benziyor. Evde kimse yok gibi gözüküyor. Ama var mı? Okuyalım. Kuzey blokun yeri doğu sıcak diyar Temi köyü. Peki. Doğu sıcak diyar diyor. Sıcak diyara gidebiliriz. Hiçbir zaman içinde bir şey olmuyor ya. Oha, direkt geldik. Hey, hop oradaki satılık hoş ıvır zıvırım var. Ne varmış? Yengeç elması, deniz çayı, buğulu gözlükler, yırtık defter. Ha bekle, özellikleri var. Yengece benziyor. Yani anladım. Defans veriyor buğulu gözlükler. Yırtık defter. Atak vermesine gerek yok ya. Yengeç alınabilir. Bir gözlük, buğulu gözlük alabilir. Buğulu gözlük alın. Dikkatli ol çocuk diyorsun. Teşekkürler efendim. Seyyar satıcılar adamdır gençler. Bu büyüyü bozmak için tek bir yöntem var. 7 insan ruhuna eşit büyük bir güç. Bariyere saldırırsa yok olacaktır. Evet. Bende ne gelmiyordu bu bölümde diye düşündüm. Bu gelmemişti. Özel düşman Temi seni yenmek için ortaya çıkıyor. Temi. Temi gevreğiyle besle. Gerini besleyelim. Sadece gevrek istiyor. Hayır. Çok aç. Ne? Lan. <laughs> Kafamı karıştırdı. Kafamı karıştırdı adam. Çocuk kafamı karıştırdı. Temi diğer saldırısını unutuyor. Hayır, çok aç. Beni yakalayamayacaksın evlat. Temi seni sarmalamaya çalışıyor. Yemeği ver. Hayır, çok aç öldü. Anam. Çok hızlı başlıyor. Çok hızlı başlıyor. Çok hızlı. Çok hızlı. Titriyor. Gerinelim. Gerildin. Hayır, kaslar şirin değil. O aynı fikirde değilim. Hayır. Sadece ikimiz. <laughs> Kaslar şirin nasıl olamaz? Kaslar en şirin şeylerdir. Auron bir sonraki gerilmeni hazır. Gerin. Daha sert gerindi. Odadan attı. 60 altın falan filan. Şimdi bir eşyamızı giymek istiyorum bu arada, buğulu gözlüğü. Kullan. Artık buğulu gözlüklere sahibiz gençler. Ha, okumadım. Şu lanetli yerin bir girişi ya da çıkışı yok. Buraya bir insanın gelmesinin imkanı dahi yok. Aşağıdaki bu yerde sonsuza kadar hapis kalacağız. İnsan var ama orada. Ha, aşağı inebiliyoruz. Mantar. Oha, mantarlar gitmemizi gereken yolları açtı bize. Çok güzel. Merak etmişimdir. Ben bunları görmüştüm ya. Mosmollara rastladım. Bir tanesiyle zaten bağışlayabiliyoruz. Bir tanesi kaldı. Çok normal. Taklit edeceğiz. Birdenbire yaklaştın. Oo, bu nasıl bir şey lan? Ötekiyle mi savaşmıştık biz ya? Şu başka gözüküyor. Köşede boş boş oyalanıyor. Mesafeye ihtiyacı var. Yere yat. Yere yattın, yere yattı. Hayatı şimdi anlıyor. İffetli. Hop. Ay. Geriniyoruz. O da uçtu gitti. 60 altını kazandık. Evet, buraya kadar gidebildik. Müzik iyi. Güzel yere geldik ha. Her neyse gençler, bu bölümde sonuna gelelim o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu bölüm çok hoş geçti. Bu arada şey söylemeyi unuttuk. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz gençler. Daha fazla Undertale veya başka benim sevdiğim içeriklerimi seviyorsanız abone olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için Discord sunucumuza katılabilirsiniz. O şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında takılabilirsiniz elbet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın ve aleviniz sönmesin. Seviyorum sizleri. Dum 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 dum.